Yani insanlar bıyık bırakmayı sever, aynanın karşısında durmayı sever. Fakat ben çağdaş görünümlü bir insanın fiziğinde değil de çağdaş insanın çağdaşlığının beyninde olduğunu inanıyorum. Bıyıkla çağdaşlık olmaz, böyle şey yoktur. Ve bir de ben berberi sevmiyorum. Ve eskiden beri bildiğim bir laf vardır, çok sevdiğim. Biraz önce hanımefendi dedi ki homoseksüeller bıyık uzatıyorlar. Oradan çağrışım yaptı, aklıma geldi. Her zaman bir laf vardır söylenir. Derler ki 40 yıl yağmur yağsa işlemez mermere, sen sen ol güvenme ibne ile berbere. Şimdi <coughs> hal ve durum böyleyken
Ona da katılmıyorum ayrıca ama neyse.
şimdi tabii bu anlayış meselesi.
Ama bakın bir şey söyleyeceğim. Siz çağdaşlıktan bahsettiniz. Ben size çağdaş kelimesini kullanmadım ki bıyık uzatanlar çağdaşlıktan uzak diye.
Şimdi siz Avrupalı insan örneğini verdiniz. Mesela niye Orta Doğulu insan örneğini vermediniz?
Hayır ben...
Iraklı, mesela Suriyeli, bilmem ne. Neden İngiltere yani?
Hepsi rahatsız ediyor beni.
Ya İngiltere erkeğinin bıyıklı olup olmaması önemli mesele değil. İngiltere erkeğinin %99'u ibne zaten. Yani ona gerek yoktur. Şimdi